Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size Amerikan cookie yapmak istiyorum. Diğer adıyla Starbucks kurabiyesi. Artık Starbucks'tan almak yerine evde kendimiz yapabiliriz. Malzemelerimiz 250 gram tereyağı erittim. Yoğurma kabımıza aldım. 2 tane yumurtamız var. 1 su bardağı şekerimiz var. Bunları bir çırpıcı yardımıyla şöyle bir homojen kıvama getirelim. Şekerimizi biraz erittik. Burada 4 su bardağı unumuz var. Yine kontrollü olarak ekleyeceğiz unumuzu. Şöyle yoğuralım. Bir paket şekerli vanilin. Bir paket kabartma tozu. Sonradan bir su bardağı daha un ilave ettim. Toplamda 5 su bardağı un koymuş olduk. Burada 160 gram sütlü çikolatamız var. Minik minik doğradım. Onu da içine ilave ediyoruz. Onunla birlikte de şöyle bir güzelce yoğuralım. Hamurun yarısını ayırdım. Birazını kakaolu yapmak istiyorum. Bir yemek kaşığı kadar kakaomuz var burada. Yarısı kakaolu olsun istedim. Tepsimizin altına yanmaz kağıdımızı serdik. Şimdi bir kaşık yardımıyla hamurdan şu şekilde parçalar alıyoruz. Ve gelişi güzel. Şöyle tepsimize yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Bu kurabiyenin özelliği zaten yayılması. Yumuşak bir hamur ve fırında böyle gelişi güzel koyarak kurabiyelerimiz fırında yayılacak. 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza gönderiyoruz. Pişme süresi yaklaşık 15 dakika ama 10 dakikadan sonrasını kontrol edin. Kurabiyelerin yayılması gerekiyor. Amerikan cookie'lerimiz pişti. Çok da güzel görünüyorlar. Şöyle dışı kıtır, içi yumuşak bir kurabiye oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.